Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Demir. jQuery pluginleri tanıtımına devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki derslerimizde Foo Table, Responsive Table olayını, işte daha sonra Nice Scroll JS kullanımını anlatmıştık. Şimdi ise Particle JS nasıl kullanılır onu anlatacağız. Oldukça basit bir kullanımı var. Particle JS web sitelerinizin görünüm efektlerini, arka plan efektlerini güzel bir efekt katma, işte parçacıklar oluşturmak için kullanılan bir jQuery plugin'i. Oldukça kullanımı basit. Zaten web sitesi üzerinden de ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Bu particle'ların rengini, işte parçacık fazlalığını, azlığını, aralarının açıklığını falan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla parçalar birbirini yani sık olduğunda, daha fazla parçacık olduğunda web sitesini kasıyor. Fazla yapmamanızda fayda var bu parçacıkları. Burada zaten parçacıklara tıkladığınızda da ayrıyeten parçacık ekleniyor. Ne kadar çok parçacık olursa da o kadar çok web siteniz kasılır arkadaşlar. Onun için buradan ayarlar kısmı var sağ tarafta. Burada zaten hani belli kalıplı şeyler falan var ama ayrıyeten de sizin düzenlemeniz için burada özellik kısmından yine düzenleme falan yapabiliyorsunuz. Mesela NASA'nın kullandığı bir particle NASA için düzenlenmiş. İşte buradan yine bunu editleyebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bubble var. Buna bakalım. Daha sonra snow var. Kar yağışı. Bu şekilde hazır efektler var arkadaşlar. Bunlar üzerine düzenleme yapabiliyorsunuz ayrıyeten. Dediğim gibi ilkini açalım mesela tekrardan. Burada particles var. Burada number. Number'da particle'ları artırıp azaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani ne kadar çok artırırsanız web sitenizde o kadar çok kasılıyor. Bunu fazla artırmamakta fayda var. Yani 200'ün üstüne çıkmamanızı tavsiye ederim açıkçası. Burada da işte parçacıkların arasının açıklığı mevzusu. Color'ı, rengi. Burada parçacıkların uç noktalarındaki, gördüğünüz gibi uç noktalardaki kısımların rengini ayarlayabiliyorsunuz. Shape, işte burada stroke'ları var. Poligon olarak ayarlayabiliyorsunuz.
İmaj verebiliyorsunuz. Size ile oynayabiliyorsunuz. Burada birleşim noktalarındaki yuvarlak kısımların rengini de ayrıyeten ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Opacity değerleri var. Daha sonra arka plan değiştirebilirsem tabii. Şunları kapatalım. Normalde bu kadar kasan bir plugin değil arkadaşlar. Çok rahat kullanılıyor ama dediğim gibi particle'lar fazla olursa eğer, hani particle'lar fazla olunca web sitesini kasabiliyor. Şimdi nasıl kullanımını geçersek, zaten bunun GitHub hesabı var. GitHub kullanımında da anlatmış. Bir tane Particle JS'miz var. Onu çağırıyoruz. Ayrıyeten bir tane particle js diye div tanımlıyoruz. Ayrıyeten bunun şuradan mesela yaptığımız ayarları indirebiliyoruz arkadaşlar. Şu kısımları biraz kapatalım. En altta bize JSON çıktı veriyor. Onu indirdikten sonra kendi dosyamızın içerisine çekip oradan istediğimiz stili, istediğimiz burada yaptığımız şeyleri uygulayabiliyoruz. Mesela ben bunu indireyim şimdi. İndirdim. Daha sonra bunun download ediyorsunuz arkadaşlar buradan. Ben masa üstüne indirmiştim. Şimdi klasöre çıkartıyorum. Burada arkadaşlar bizim işimize yarayacak olan particle JS, min JS, hangisini kullanırsanız. Burada minimalize edilmiş kısmı JS'si var. Onu kullanabilirsiniz. Diğer kısımlar bizim işimizi görmeyecek. Aslında şurada JSON dosyası var ama bu kullanılmıyor. İçinde var bir tane, onu çekmiş. Buradan ben onu ayarlayacağım. Şimdi index'i açtığımızda bir tane CSS dosyamız var. Bir tane app.js'imiz var. Lib'in içerisinde de stats var. Aslında bu stats'ı bilmiyorum, siz kullanmak isterseniz yine kullanırsınız ama stats nedir onu bir göstereyim öncelikle. Bunu çalıştırdığımızda şuradan çalıştıralım hemen. Stats şu arkadaşlar. Burada kaç tane particle olduğu. Mesela siz ekleyince buradaki particle artıyor. FPS oranını falan gösteriyor. Bunu eğer kullanmak isterseniz stats'ı çekmek durumundasınız. Ama ben kullanmayacağım için stats'ı çıkarıyorum. Buradan stats'tan itibaren şu script'i tamamen sildim buradan. Ayrıyeten count particles, bunu da siliyorum. Bu da stats kısmıyla alakalı.
Ondan sonra burada particle js, app.js kalıyor. Zaten bu da bizim container olan divimiz. Bu da çalışması için gerekiyor. Style CSS'te de şimdi temizlesek daha iyi olacak. İçinde çünkü çok kalabalık CSS var. Bunları arındıralım. Şu kısım zaten reset CSS. Şurayı bir silelim. Şuraya kadar reset CSS. Burası zaten HTML body falan ayarlamış. Şuraya kadar ben bir sileyim. Şuraya girelim. Şunu da silelim. Canvas'ı da silelim. Şu HTML body kalsın. Şu count particles kısmı, bunlar bizim işimize yaramayacak. Üstteki stats kısmı ile alakalı yerde. Buradaki particle js bizim işimize yarıyor. Bu kalacak. Yani style CSS de aslında bu kadar bir koddan oluşuyor. Yani diğerleri gereksiz aslında. Daha sonra dosyamızı bir çalıştıralım. Şurada şunları çıkardığımızda style'dan şunların padding ve margin değerlerini sıfırlayayım. Evet. Şimdi daha düzgün görünecektir. Evet. Arkadaşlar, şimdi ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz isterseniz. Burada app.js içerisinde. App.js'de aslında JSON dosyasının hali var. Burada ayarlarını yine yapabiliyorsunuz. İşte özelliklerin on click olduğundaki işte ne kadar particle çıkaracağını falan, işte rengini falan filan ayarlayabiliyorsunuz aslında. Yani şurada web sitesinde olan bütün özellikler JSON dosyasında da var. Şimdi ben buradaki JSON dosyasını indirmiştim. Onu bir alayım. Şuradan alayım. Notepad ile açayım. Buradaki kısmı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Tamamen kopyaladıktan sonra app.js'nin içerisine geliyorum. Buradan aşağıya kadar olan kısmı seçtim ve yapıştırdım. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arka plan rengini falan bakalım. Bu muydu bizimki? Heh, buydu.
Arka plan renginde body'ye verirsek background, bilmiyorum, arka plan da aslında alması lazımdı diye düşünüyorum. Bakalım arka plan rengi nereden geliyormuş. Style CSS'ten geliyormuş arkadaşlar. Şuradan buranın arka planını değiştirirsek bu iş olacak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan diğer özelliklerini işte web sitesinden de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu sıralar fazla vaktim olmadığı için kısa pluginler ile tanıtım yapıyorum. İnşallah önümüzdeki zamanlarda vaktim bol olursa daha güzel pluginlerin tanıtımını yapacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.